Biz dönene kadar nişanla düğün tarihlerini kararlaştırırsınız inşallah. Dediğim gibi maddi konuları da kafana takma Dünür, hallederiz.
Hasbinallah, başladı bu yine ya.
Celal ne olur ya, gider ayak bir tatsızlık çıkmasın lütfen.
Aa, torun torba sahibi olacaksınız. Çocuklar gibi didişiyorsunuz hala.
Sen onlara aldırma, aldırma. Ayşen'le Ömer birbirini kabul ettikten sonra öyle ya da böyle olacak bu iş. Er ya da geç, merak etme sen.
Öyle tabii. Evinize aldınız, yedirip içirdiniz. Her şey için sağ olun ahiretlim.
Ah.
Çocuklar size emanet.
Sözü mü olur? Artık biz dünür olduk. Onlar gerçekten bana emanet. Sen hiç merak etme. Hadi güle güle gidin inşallah. Canım benim. <laughs> Sen hiç merak etme. Biz dünür olduk.
Ne oluyor be? Gidiyorlar ha. Ay vallahi gidiyorlar. Ateş! Ateş! Ateş!
Gökhan kim bu adam Gökhan? Kim bu adam Gökhan? Kim bu adam? Ya Yasemin, sabah sabah tokatla adam mı uyandırılır? Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Gidiyorlar oğlum, gidiyorlar. Kalk.
Kim gidiyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor yani sabah sabah?
Kalksana be!
Sabah sabah ya. Dur çekme, dur, dur.
Oğlum gidiyorlar, Ateş gidiyorlar.
Tüh, keşke haberimiz olsaydı, bir su dökerdik. Ayıp oldu böyle ya.
Çok çok ayıp oldu. Günaydın.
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 İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar. Yine bekleriz. Yine gelin.
Uyuyakaldım, kusura bakmayın. İyi yolculuklar.
Günaydın. Aa koş koş kız, seni unutacaklar, koş.
Koş koş.
Kalıyorum ben zaten. Sadece babamla babaannem gidiyor. Abimle ben nişana kadar buradayız. Yani sizi birkaç gün daha yerinizden edeceğiz. İyi yolculuklar.
Saadet, çocukları bunlardan koru. Bir de Celal'e söyle karışmasın. Yesinler, içsinler, eğlensinler.
Merak etme, merak etme.
Ee, Celal amca, bu arada havaalanından sonra birkaç işim var. Biraz geç döneceğim de şimdiden sorayım istedim. Akşam benim bir arkadaşımın doğum günü partisi var. Eğer sizin de izniniz olursa Ayşe'nin de...
Olmaz.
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 Olur.
Anne.
Celal.
Evladım, çocuklar tanışsınlar, kaynaşsınlar.
E tamam canım ya, gerginlik yaratmaya gerek yok. Burada tanışırlar, ne olacak?
Ha, ben mantıcıda mantı açarım onlara.
Ne, Ne güzel.
Sen bir konuşma bakayım, zevzek.
Ömer, ben senin arkadaşlarını falan tanımıyorum. Şimdi orada sıkılırım, ederim,
E işte tanışacaksınız yavrum, kaynaşacaksınız.
Canım bak istemiyorsan
Yok, e, istemiyor. Ya istemiyor ya. Zorla güzellik olmaz ki.
Anneciğim, babaannem haklı aslında. Yani zaman geçirmeden birbirimizi nasıl tanıyacağız ki biz? Değil mi Ömer?
Madem sen istiyorsun. İyi git bakalım akşam. Yalnız Demir de sizle gelsin.
Allah'ınızı peygamberinizi severseniz ama ya on iki yaşında mıyım ben ya? Bu nedir ya?
Demir, ya artık kime yeteceğimi şaşırdım ya lütfen.
Bana yettin anne, hiç şaşırma.
Ben de gelirim o zaman.
Büyük dikkat. Al. O zaman Celal amca çok teşekkür ediyorum. Kızlar akşama hazır olun o zaman.
Hadi kısma akrabaya herkese
Güle güle Mustafa'cığım, güle güle. Hadi iyi yolculuklar hadi.
Selametle. Selametle. Dönüşünüz olsun, dönüşünüz olsun.
Ben de dükkanı kaçayım.
Ay yetişemedik ya. Bir güle güle deseydik keşke.
Hakikat ya. Bir su dökseydik sabah sabah.
Anne ben okula kaçıyorum.
Tamam ama dikkat et.
Hadi güle güle Ayşe.
Ah bu evde mahalle sofraya oturur kahvaltı ederdik. Hiç tadı kalmadı artık hiç.
Ben çayı demledim Saadet babaanneciğim.
Aa, ay babaanneciğim diyen dillerini severim senin. Aferin sana. Aferin.
Bir dakika bir dakika. Sen şimdi Süheyla'dan izin almadan habersiz mutfağa mı girdin? Helalleşelim bari. Herkes siper alsın.
Önden buyurun Süheyla ablacığım. Ya tatlım ne gerek vardı, eline sağlık. E gel senle biz bir kahvaltı hazırlayalım o zaman ha. Ay senin elin lezzetlidir de şimdi, hadi yürü. Bunların krizi hep bana.
Ee? Ne e?
Ne diyorsun?
Neye ne diyorum?
Şu damat aday adayı hakkında ne diyorsun?
Hiç gözüm tutmadı.
Ama Ayşe'nin tutmuş. Aşığım diyor.
Aşka saygımız sonsuz canım, ne diyeyim? Kendi bilir.
Bizim de canım. Bizim de aşka saygımız sonsuz. Ama buna aşık değil.
Ne diyorsun ya? Başkası da mı var?
Ne biçim konuşuyorsun lan? Ne alakası var başkasıyla? Öyle bir şey değil. Öyle bir şey olsa ben zaten... Öyle bir şey değil.
Anladım ama sen öyle deyince ne bileyim ben de.
Başka biri var. O belli yani. Biri bunu kırmış, üzmüş, incitmiş. Kız ona sinirlenmiş, o yüzden bu lavuğa evet diyor. Öbür lavuğa kızından buna evet diyor.
Kendi mi söyledi?
İstihbarat gel.
Ne diyorum biliyor musun? Biz bu adamı beraber bulalım sen ne Demir.
Sana ne lan? Senin işin yok mu oğlum? Git iş bul o zaman kendine. Ben zaten elimle koymuş gibi bulacağım. Sen rahat ol. Alacağım aklını bunu sen.
Yok canım nerede? Söylemez o, yapmaz öyle bir şey ya. Hadi bakalım.
Şöyle bir yer açılsın. Ayşen!
Dayı?
Ayşen. Hayırdır selamsız sabahsız küs müyüz?
Aa, dayı o nasıl söz, olur mu öyle şey? Ben dalmışım ya, kusura bakma.
Bak seni istemeye geldiklerinde evde değildim diye gönül koyuyorsan eğer biliyorsun kaçarım ben öyle şeylerden.
Ben kaçamıyorum zaten.
Anlamadım.
Önemli değil dayıcığım, önemli değil. Şey, benim okula yetişmem lazım acil.
Bekle. Birlikte yürüyeceğiz. Tezer, içeride çocuk sana yardımcı olsun söyle. Gel bakalım.
Hı.
Ee anlat bakalım bu damat nasıl biri?
Yani benim de pek tanımaya fırsatım olmadı ama.
Ne diyorsun kızım sen tanımaya fırsatım olmadı falan?
İyi birine benziyor dayı.
İyi biri.
Hı hı.
Ateşle niye atışıyorlardı peki?
Ateşle mi atışıyorlar?
Ayşen bak böyle şeyler söylemeye hiç hoşuma gitmez biliyorsun. Ama bu çocuğu gözüm tutmadı benim.
Dayı bak benim okula yetişmem lazım. Otobüs kaçacak şimdi. Bak sonra ben söz veriyorum geleceğim dükkana konuşacağız, tamam mı? Kusura bakma. Hadi görüşürüz. Of Ateş of. Mahalleni diline düşüreceksin.
Ya gerçek aşksan?